Hayatta ben en çok babamı sevdim. Karaçalılar gibi yerden bitme bir çocuk. Çırpı bacaklarıyla ha düştü, ha düşecek. Nasıl koşarsa ardından bir devin. O çapkın babamı ben öyle sevdim. Bilmezdi ki oturduğumuz semti. Geldi mi de gidici hep, hep acele işi. Çağın en güzel maarif müfettişi. Atlas'tan bakardım nereye gitti. Öyle öyle ezber ettim gurbeti. Sevinçten uçardım hasta oldu mu. 40'ı geçse ateş, çağırırlar İstanbul'a. Bir helalleşmek ister elbet, değil mi oğluyla? Tifoyken başardım bu aşk oyununu. Oh dedim, göğsüne gömdüm burnumu. En son teftişine çıkana değin, koştururken ardından o uçmaktaki devin. Daha başka türlü aşklar, geniş sevdalar için açıldı nefesim, fikrim, can evim. Hayatta ben en çok babamı sevdim.